Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum. Ne oldu?
Ne oldu hocam?
yüz bin oldu.
Olduk hocam.
Evet, harika oldu ama. Ben e, bizi yüz bine getiren tüm arkadaşlarımıza, bizi izleyen, bizi takip eden, bize değer veren tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Hocam ben de teşekkür ediyorum. Biz bugün ne yapıyoruz hocam?
Murat, bugün aynen hızlı sorulara devam ediyoruz. Hızlı sorular çok güzel oldu. Ben bu konsepti çok sevdim. Çünkü arkadaşlar ne zamandır istiyorlardı. Hocam sınavda çıkabilecek tarzda sorularla e, karşımıza gelin diyorlardı. Bize ne yaptık? Arkadaşların taleplerine uyduk. Onların taleplerini dikkate aldık. Onlara sınavda çıkabilecek sorularla e, video hazırladık.
Çok güzel hocam.
O zaman e, ne yapacağız biliyorsun değil mi bu hafta Murat?
Ne yapacağız hocam?
Ne yapacağız? Noktalama işaretleriyle ilgili soru çözeceğiz arkadaşlara.
O zaman sizdeyiz hocam.
O zaman sorularımız gelsin Murat. Evet Murat, sorumuz geldi. Sorumuzu arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Durduruyorsunuz. Soruyu çözüyorsunuz. Ondan sonra beni izliyorsunuz. Ondan sonra videoyu devam ettiriyorsunuz. Evet, soruyu okuyorum ve çözümünü size aktarıyorum. Farsça'da bülbül anlamındaki birincil kelime hazar olup anlamı bindir. Ancak bin ses çıkaran bir kuş anlamında da kullanılır. Çokluğu an eki ile hezaran şeklinde yapılır. Bu metinde eklerin başına kısa çizgi konur. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgiler yay ayraç içinde kullanılır. Bu kurallardan hangilerinin örneği vardır şeklinde bir soru ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Hemen ilkiyle başlıyorum. Eklerin başına kısa çizgi konur. Arkadaşlar parçada gördük değil mi? An ekini görüyoruz ve ne yapmış arkadaşlar? An ekinin başına kısa çizgi kullanılmış. Evet, birinci kullanım var. İkinci kullanıma bakıyorum. Diyor ki özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Hemen daha parçanın başında yer alan Farsçada bülbül anlamındaki şeklinde ifade edilen bülbül sözcüğü niye tırnak içine alınmış? Vurgulanmak için tırnak içine alınmış. İkinci kullanım da söz konusu. Hemen üçe bakıyorum. Cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgiler yay ayraçta kullanılır. Yay ayraç içine alınır. Arkadaşlar Türkçe'de hezar diye bir ifade görüyoruz değil mi burada? Türkçe'de hezar. Ne yapmış arkadaşlar? Tırnak içine almış. Bu bir ek bilgidir. Burada da yay ayraç kullanılmıştır. Bu da vardır. Evet, bir, iki ve üçün de var olduğunu görüyorum. E o zaman doğru cevabımız ne arkadaşlar? D şıkkıdır. Ne yaptım? D şıkkını da işaretledim. Sorumuzun çözümünü gerçekleştirdim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki sorumuz geldi. Soru biraz zordu. Şu anda içinizden ne dediniz biliyorum, hissettim. Bunun cevabı nedir ki Allah Allah, ne tuhaf bir soru falan diye düşündünüz.
Hocam aynı hisleri yaşıyorum.
Fark ettim.
Aynı hisleri yaşıyorum şu anda.
Çünkü Murat da burada aynı şeyleri söylüyor.
Tabii.
Evet arkadaşlar, sorunun çözümünü gerçekleştiriyorum. Aynen şöyle bir bilgi vermiş. Tek heceli kelimeler ilk harfleriyle kısaltılır ve kısaltmanın sonuna nokta kullanır. Aşağıdaki kısaltmalardan hangisi bu açıklamayı örneklendirir? A'da bakıyorum gram, C'de spor, B'de fiil, D şıkkında da ad sözcüğünün kısaltını görüyorum. Arkadaşlar bakın, kaçırdığınız bir şey var. Şurayı okudunuz mu? Tek heceli kelimeler diyor. Yani kelimenin bir tane hecesi olacak. Hangi kelime tek heceli arkadaşlar?
Ben söyleyebilir miyim hocam?
Evet Murat.
Hocam bakıyorum ad.
Ad sözcüğü tek hecelidir. E o zaman sorumuzun doğru cevabı ne oldu Murat?
D oldu hocam.
D şıkkı oldu. D şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, D şıkkını bulan arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Ben de diyorum hocam. Devam ediyor muyuz?
Evet, bir sonraki sorumuz gelsin. Evet arkadaşlar, yine bir zor soruyla karşılaştınız değil mi? Biraz araştırdınız, biraz soruyla uğraştınız. Ancak sorunun çözümü e, biraz zor geldi. Ya da bazı e, arkadaşlarımız var, bu soruyu çok kolay olduğunu söylüyorlar ya da e, hocam ben o kadar da zorlanmadım diyen arkadaşlarımız da olacaktır. Evet ama ne yapıyoruz? Biraz zor bir soru çözümünü gerçekleştiriyoruz. Seddülbahir'de Bigalı Mehmet isminde bir çavuş tüfeği tutukluluk yapınca İngilizlere taşla saldırmış. Mustafa Kemal de bu olayın duyulmasına yardımcı olarak günümüzde Türk askeri için kullanılan Mehmetçik adının doğmasını sağlamıştır. Karşılıksız bir sevdamız var. Adı vatan diyen bir Mehmetçik. Bu metinde noktalama işaretlerinin işlevi aşağıdakilerin hangisinde yanlış verilmiştir? Evet, A şıkkından başlıyorum. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna iki nokta konmuştur. Evet, burada bir iki noktanın var olduğunu görüyorum. B şıkkına bakıyorum. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılmıştır. Hemen bakıyorum. Seddülbahir'de Bigalı Mehmet isminde bir çavuş tüfeği tutukluk yapınca İngilizlere taşla saldırmış. Mustafa Kemal de olayın duyulmasında, arkadaşlar şuraya kadar dikkat ettiniz mi? Taşla saldırmış. Burası nedir? Bir noktalı virgül. Niçin noktalı virgül? Sıralı cümle. Ama başka bir virgül kullanıldığı için buradaki noktalı virgül olmuştur. Evet, bu doğru bir kullanımdır. B şıkkını eledim. C şıkkına bakıyorum. Özel ada gelen durum ekini ayırmak için kesme işareti kullanılmıştır. Bunu çok kolay buldunuz zaten. Ne diyor arkadaşlar? Seddülbahir'de. Evet, burada kullanım söz konusu olduğu için ne yaptım? C şıkkını da eledim. D şıkkına bakıyorum. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içinde verilmiştir. Evet, Mehmetçik kelimesini gördünüz değil mi arkadaşlar? Mehmetçik kelimesini ne yapmışlar? Tırnak içine almışlar. Niçin? Vurgulamak için, vurgu yapmak için kullanılmıştır. Ne yaptım? D şıkkını da eledim. E, o zaman doğru cevap A imiş. Nasıl oldu A? Onu açıklıyorum. Arkadaşlar, karşılıksız bir sevdamız var. Adı gördünüz değil mi? İki nokta vatan.
Pekala, buradaki iki nokta hocam, örnek verilecek cümlenin sonuna iki nokta konulur. Neden bu değil? Arkadaşlar bakın, adı iki nokta vatan. Burada bir örnek vermiyor. Ne yapıyor? Açıklama yapıyor. Adının ne olduğuyla ilgili bir açıklama yer almaktadır. Bu bir örnek değildir. En zor kısmı da burasıdır zaten iki noktanın. Ve her seferinde yayıncılar, öğretmenler, hocalar ne yaparlar? Bu iki kullanımdan birini sorarlar. Burada da aynen öyle yapılmış. Evet, burada bir hata yapılmış. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır arkadaşlar. Sıradaki sorumuz geldi. Sorunun çözümünü yaptınız. Şimdi benden sorunun çözümünü dinliyorsunuz arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde bu kurallardan biri ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Pekala, kurallarımız ne? Onları okuyoruz. Şıklarla eşleştiriyoruz ve bir tanesinin uymadığını, olmadığını bulacağız, tespit edeceğiz. O da bizim sorumuzun doğru cevabı olacak arkadaşlar. Başlıyorum. Diyor ki aynen şöyle. Anlamca tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta konur. Evet, aşağıda bir noktanın var olduğunu görüyorum. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna iki nokta konur diyor. Kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna iki nokta konur. Hemen baktım, çok eksiğimiz var. Çok eksiğimiz var diye bir cümle var. Sonrasında ne vermiş? Perde, halı, yatak şeklinde bu eksiklerin ne olduğuna dair örnekler verilmiştir. Arkadaşlar ne yapıyoruz? A şıkkını eliyoruz. Evet, böyle bir kullanım söz konusu. Diğerine bakıyorum. Diyor ki anlatım olarak tamamlanmamış cümlenin sonuna üç nokta konur. Evet, perde, halı ve yatak ifadesi var ve sonunda üç noktayı görüyorum arkadaşlar. Pekala, gerçekten buradaki üç nokta anlatım olarak tamamlanmamış bir cümle mi? Hayır arkadaşlar. Burada bir örnekler çoğaltılabilir anlamında üç nokta vardır. Bununla ilgili kullanımın olmadığını görüyorum. Diğer şıklarımı da inceleyerek sorunun doğru cevabına ulaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Diyor ki soru bildiren, soru eki ya da soru sözcüğü içeren cümlelerin sonuna soru işareti konur. Elinizdeki kitap hakkında ne düşünüyorsunuz şeklinde soru sorulmuştur. Net bir cevaptır. Ne yaptım? C şıkkını da eledim. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümlelerin sonunda ünlem işareti konur. Hemen bakıyorum. İşte şimdi yandık diyor B şıkkında. Burada ne var arkadaşlar? Bir korku söz konusu. Ne yapmış? Ünlem işareti kullanmış. Ben B şıkkını da eledim. Kaldı elimde bir tek D. D neden doğru? Şimdi onu inceliyorum. Bahçenin ortasında eski, yıkık, dökük bir kulübe ve sonuna nokta koymuş. Arkadaşlar bu cümle bitmemiş, tamamlanmamış bir cümle. Bunun sonuna nokta değil, üç nokta kullanılmalıydı. Burada bir hata yapılmıştır. İşte bu nedenle benim sorumun doğru cevabı D şıkkıdır arkadaşlar.
Sıradaki sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Sorumuz ekrana yansıdı ve hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Hangi duygunun içimizde ne zaman ve nereden sızacağını ya da hangi kıvılcımın içimizdeki külleri havaya savuracağını bilemeyiz. Hayret mi yoksa minnet duygusu mu? Aniden Tanrım çimenlerin ne güzel diyebiliyoruz bazen. Bu metinde aşağıdaki işlevi verilen noktalama işaretlerinden hangisinin örneği vardır şeklinde bir soruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Evet, A şıkkıyla başlıyorum incelemeye. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına virgül konur şeklinde bir açıklamamız var. Evet, bu parçada bir virgül kullanımı söz konusu. Evet, doğrudur. Burada bir virgülümüz var arkadaşlar. Tanrım çimenlerin ne güzel şeklinde bir virgülün kullanıldığını görüyoruz. Ama burada eş görevli kelime değil, hitap ve seslenmelerden sonra virgül kullanılırın açıklaması olduğu için ne yapıyorum arkadaşlar? A şıkkını eledim. B şıkkına bakıyorum. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak işareti içinde verilir diye bir bilgi var. Ama parçama baktığımda Tanrım çimenleri ne güzel şeklinde neyi gördük arkadaşlar? Bir tırnağın kullanıldığını gördüm. Ama burada vurgulama için kullanılmış mı? Hayır, vurgulama değil. O zaman ne yapıyorum? B şıkkını da eledim. C şıkkına bakıyorum. Sevinç, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle veya ibarelerin sonuna ünlem işareti konur. Ünlem işaretimiz var mı arkadaşlar? Evet var. Tanrım çimenleri ne güzel şeklinde gördük değil mi arkadaşlar ünlem işaretini? Evet, burada bir korku, sevinç, şaşma gibi bir duygu söz konusu mu? Evet arkadaşlar, aynen öyle. Sorumuzun doğru cevabını bulduk ancak D şıkkına da bakmak istiyorum. Soru bildiren ancak soru eki veya soru sözü içermeyen cümlelerin sonuna soru işareti konur. Evet, burada bir soru işaretini gördük. Duygusu mu şeklinde soru soruyor. Ancak bize açıklamada ne dedi? Soru anlamı içeren sözcük olmayacak. Ama burada mı mi soru eki olduğu için benim sorumun doğru cevabı D şıkkı olamaz arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıymış. Açıkladık ve sorunun çözümünü tamamladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve Murat, biz arkadaşları zor sorularla test ettik. Onları zor sorularla karşılaştırdık. Şimdi son sorumuza geldik. Son sorumuz ne sorusuydu? Evet arkadaşlar, L G S.
D G S.
Evet, L G S sorumuz geldi. iki bin yirmi iki L G S'de aynen böyle bir soru soruldu ve sizler bu soruyu çözdüyseniz çözümü de bir kere de benden dinlemiş olacaksınız ve daha rahat çözdünüz zaten daha öncesinde bu soruyu çözmüş olduğunuz için. Evet arkadaşlar, sorunun çözümüne geçiyorum. Soru aynen şöyle. Akşamüstü şehir her zamankinden gürültülüydü. Araç kornaları, seyyar satıcı bağırışları sarmıştı şehri. Gençler meydanda hep bir ağızdan bağırıyorlar. Uğurlar ola.
Evet arkadaşlar, ne yapalım? Noktalama işaretlerini yerleştirelim. Bize de aynen soruda ne diyor zaten? Bu metinde yay ayraçla boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Evet, biz ne yapıyoruz? Parantezle yani yay ayraçla gösterilen yerlere noktalama işaretlerini koyuyoruz. Akşamüstü şehir her zamankinden gürültülüydü. Arkadaşlar burada bir parantezimiz var. Pekala, bu parantezin içerisine ne koyacağım? Virgül mü koymalıyım, nokta mı koymalıyım? Arkadaşlar bakın ne oldu? Araç sözcüğünün küçük harfle başladığını görüyorum. E o zaman buraya asla nokta gelmez. Niye? Çünkü noktadan sonra büyük harfle başlamalıyım. E o zaman buraya ne gelecek arkadaşlar? Virgül gelebilir veya noktalı virgül gelebilir. Ama noktalı virgül gelebilmesi için bir sonrasında ya da öncesinde virgül kullanılmış olması lazım. Hemen devam ediyorum. Araç kornaları, evet, seyyar satıcı bağırışmaları, eş görevli sözcükler gelmiş. Eş görevli sözcükler varsa ne yaparım arkadaşlar? Virgül. E orada virgül varsa o zaman burası ne olacak arkadaşlar? Noktalı virgül olacak. Evet, noktalı virgülüm çok net olmadı. Şöyle tekrar düzelttim. Evet. Seyyar satıcı bağırışları sarmıştı şehri. Sarmıştı yüklem şehri şeklinde devrik bir cümle yapmış. Ama cümle bitmiştir arkadaşlar. O zaman tam buraya ne koyacağım? Nokta. Neden nokta koydum hocam? Çünkü sonrasında da cümle bitti ve büyük harfle başlıyor. Gençler meydanda hep birazdan bağırıyorlar. Uğurlar ola. Bağırıyorlar şeklinde bir ifade ver. Sonrasında ne demiş biliyor musunuz? O bağırma şeklinin ne olduğuyla ilgili bir açıklama gelmiş. Uğurlar ola diye bağırıyorlarmış. E o zaman uğurlar ola ifadesinin de ne yapıyorum arkadaşlar? İçerisine, bu zaten çok belli. Ne yapacağız? Ünlem işareti koyacağız. Evet, bunları karşılayan şıkkımız nerede arkadaşlar? Noktalı virgül, virgül, nokta, iki nokta ve ünlem işareti. Arkadaşlar bunu karşılayan şık B'de olduğu için sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır.
Hocam bitirdik mi?
Bitirdik Murat.
Çok güzel hocam. Bence çok güzel bir video oldu hocam.
Bence de çok güzel oldu. Çok faydalı bir video oldu arkadaşlarımız için.
Kesinlikle hocam. Hocam arkadaşlarımız bu videoyu beğendiyse beğenmeyi unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.